2024'te 3 SGS çıkmış ticaret hukuku sorularını çözmeye devam ediyorum. 120. soru yine kambiyo hukukundan bir soru. Çekle ilgili bir soru. Kambiyo senetlerinden çek üzerine aşağıdaki kayıtlardan hangisi konulamaz diye sormuş. Yine derslerde aktardığımız notlarımızda yer alan çeke konulamayacak ihtiyari kayıtlar var. Bu ihtiyari kayıtları çeke koyduğumuzda bunları yazmamış sayıyoruz. Nedir bunlar? Çeke ana para faizi yazamazsın. Çekte rehin cirosu yapamazsın. Muhatap kabul beyanında bulunamaz. Muhatabın kabul beyanı da geçersiz, dikkat et. Muhatap banka çeki cirolayamaz. Banka çeke aval veremez. Vade kaydı konulamaz. Eğer bunlardan birisi yapılırsa bu yazılmamış sayılıyor. Çekin geçerliliğine halel gelmiyor. Çek varlığını sürdürmeye devam ediyor. Çekte kabul yasağı söz konusudur. Muhatap banka çeki kabul edemez. Kabul yasağı dediğimde öğrenci arkadaş sanki bankaya götürdüğümüzde banka çeke bakmıyor gibi anlıyor. Hayır, öyle onu kastetmiyoruz. Nasıl poliçede muhatap poliçeyi kabul ettiği anda evrakın asıl borçlusu haline geliyordu? Çekte buna izin vermemiş TTK. Banka çeki kabul edemiyor. Çekte kabul yasağı söz konusudur. Oysa çekler hamiline düzenlenebiliyor. Adana'da hamiline kaydı demiş. Çekte aval mümkün. Dikkat et, muhatap banka aval veremiyor ama üçüncü kişiler aval kaydı kullanabilir. Protestodan muafiyet kaydı kullanabiliriz. Aynen ödeme kaydı yazılabiliyor. Ancak kabul kaydı konulamaz. Konulursa ne olur hoca? Yazmamış sayarız. Yazılmamış sayılır.